Ta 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 ta. O. Bakın bu Umut. Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle beraber bir düello yapacağız Umut'la beraber. Ee, düellomuz acı biberli olacak. Bayağı bir acı, öküz gibi acı. Ee, tabu oynayacağız. Ee, şöyle bir şey olacak. İki el oynayacağız. İki, iki elin sonunda e, kim daha çok karşı taraf bilirse, yani daha iyi anlatırsa e, daha fazla puan kazanmış olacak. İki kere eşit kalırsak da e, bir tur daha oynayacağız artı e, bir tane daha. Ona göre oynayacağız.
Kanki üç kere oyna üç kere oynayalım.
Aynen üç kere oynayacağız toplamda.
Üç kere oynayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sor bana.
Ee,
Her şeyi göstermek var.
ee, onun adı ne?
Fırın.
Hayır. Fırının üstünde.
Mikrodalga.
Aynen doğru. Hani kafana vururum bir şey akıtır. Sın.
Pekmez.
Evet. Hava çok
Sıcak.
başka.
Sıcak, bunaltıcı.
Hayır.
Bunaltıcı, soğuk.
Hayır.
Ee, esici.
Motorun üstünde ne olur hava, e, hava soğuk oldu mu?
Akım. Ne?
Hayır.
Soğuk.
Motor koltuğunda olur böyle.
Nem.
Aynen.
Ne kadar Allah'ım, ne kadar zekiyim.
Nasıl diyeyim sana? Şunun içindekiler ne?
Ee, süs, mum.
Mum neye benziyor?
Gül.
Aynen. Hayır gül değil ney?
Çiçek.
Evet. Sen annenin karnındayken nasıl çıktın?
Ne? Doğru açıktı. Nasıl çıkacağım gerizekalı?
Hayır. <laughs> Hayır öyle değil.
<laughs>
Hani annenin karnından çıkıyorsun.
Evet.
Ne oluyor o zaman?
Doğmuş oluyorum.
Ha. Bu ne?
Kapı, buzdolabı.
Hayır buzdolabının üstüne bir şeyler koyarız.
Kiler.
Hayır. Bu gerizekalı kiler mi?
Yapıştırma.
Lan mal.
Et. Ne?
Hani
Mıknatıs.
lan bu şey ne?
Ne ne? <laughs>
Bu bu.
Dolap.
Ha işte türet.
Gardırop.
Aynen.
Nereden geldi lan <laughs> gardırop aklıma? <laughs> Bitti mi?
Bitti zaten.
Kaç? Kaç tane bilmişim?
Altı, altı saniye.
Altı tane bilmişim.
Ah,
Hazır mısın?
hazırım.
Ee, hani ben ne oldum? Beni vurdular. Ben ne oldum?
Öldün.
Heh işte. Ee, sonra akrabalar falan geldi. Benden bir şey dilediler. Ne dilediler? Bir, şey, bir şey şeyi.
Neyi anlamadım.
Boş ver, bilemezsin. <laughs> Ne haber şey? Gö- böyle vurdum, buranın ne oldu?
Şişti.
Diğer diğeri bir renk değiştirdi.
Morardı.
Heh. Ee, kanka şimdi ben ayranı şey yaptım, icat ettim ve bunu kimse almaması için ona bir şey diyorlar. Ne yapıyorlar? Bir şeyin şeyini alıyorsun.
Ya. Hmm, ben unuttum aklımdaydı ya.
Hadi hadi.
Şey.
Geçeyim mi?
Geç.
Kanka. Sen neyse bunu da bilemezsin sen. Ee, bombayı bir şey yapıyorlar ya. Ne yap?
İmha.
Ha. Aferin. Ö, e, şey yaptım. Bir şey şey yaptım, midem tuhaf oldu, hepsini kustum, bir şey oldu böyle yüzüm falan sarı, yeşil oldu.
Midem bozuldu.
He, aferin. Ee, bunu da bilemezsin. Tabu yapayım, tabu yapayım. Neyse yapayım bir kere. Ee, bu sihirli bir şey böyle bir şey de diyorlar.
Büyü.
He, aferin. Ee, maaşına şey yapacağım senin. Artacak senin, bir şey yapacağım.
Maaşına zam yapacağım.
Aferin. Ee,
Diş çıktı. Dişimi çıkardım.
bu ne lan? Bitti.
Kaç?
Altısın kanka sen de.
Aa.
<laughs> Altı altı. Eşit şu an. Ve son.
Son değil lan, bir iki de iki el daha var, altı altı gidiyoruz.
Kanka öyle değil, tek tek yapalım. Video uzun şey yapmasın.
Ne yapalım şimdi?
Son el.
Son el mi?
Aynen.
Allah Allah.
Son iki el. Yani bu ikimizden birisi kim kazanırsa o şey yapacak. Anlat.
Tamam. Ee, bu nasıl bir şey?
Perde.
Ne perde? Nasıl nasıl bir şey? Rengi ne?
Beyaz, ak.
Beyaz ne?
Beyaz perde.
Evet. Hani filmlerde olur ya, adam birden tabutun içinden çıkar.
Dirilmek.
İşte ne olur orada?
Dirilir <laughs> oğlum, ne olur.
Hayır işte dirilir de diğer adı ne? Hani birden
Canlanmak.
seni ben gördüm. Ne oldu? Bir şey mi gördün? Yani, hayır ne oldu?
Ruh.
Bir şey mi gördün?
Hayalet.
Pas. Geçemezsin.
Geç pas.
Hortlaktı. Bunu hiç bilemez.
Oğlum hiç bilemezsin, hiç bilemezsin, <laughs> heyecanla.
Hani böyle şey var. Taçı var böyle.
Kral.
Hani gömlek giyersin. Üstüne bir şey takarsın.
Papyon.
Aynen.
Allah cezanı vermesin, gerildim şu an, yemek istemiyorum.
E,
Hızlı anlat.
bunu
Titriyorum şu an heyecandan. Abi hadi.
Burası nere?
Mutfak.
Evet.
Evet. <laughs> Gerizekalı. <laughs>
Hani böyle bir yemek olur böyle. E, deniz çeşitlerinden.
Deniz mahsulleri.
Kocaman. Aynen deniz mahsulleri ama ne işte?
Yengeç.
Büyük İskender.
Büyük <laughs> bu ne alakası?
<laughs>
Şerefsiz.
Altı.
Kanka ee, Ramazan bayramının diğer adı ne? Bir şey bir şey şey değil.
Kurban Bayramı.
Ramazan bağlama oğlum, ne alaka, neyse dur. Kanka e, aynaya bakıyorum, ben kendimin neyini görüyorum?
Yansımasını.
Aferin. E, hani kanka şey var ya, e, çilek kız var ya.
Evet.
Şey şeker, İngilizcesi ne şekerin?
Ne bileyim ben oğlum.
Darat dat da den diş yap falan var yani.
Lan bilmiyorum.
Seninle benim benim aramda ne var?
Mesafe.
Şey e, şah.
Mat.
Nereden bileceksin, okuyorsun sen? Ee, sen beni şu an ne yapıyorsun? Ben ne yaptım?
Üzüldün.
Yok, tamam doğru.
Hadi.
Ee, bilemezsin.
Hadi sen lan. Sen bir söyle hadi.
Tabu tabu yapayım mı? <laughs> Bilemezsin. Şey, hani böyle bir şey atıyorlar. Upuzun çubuk gibi, mızrak gibi bir şey atıyorlar, bir şey diyorlar ona.
Ok fırlatmak.
Ee, incin.
Top oynadı.
Hayır, incin bir şey atıyor. A, atmayı söyledim. Neyse. Burç, burç var bir tane.
Evet.
Tartıyor.
Terazi.
Seni şey diyorum.
Tebrik ediyorsun.
Aferin. Ee, aferin ne ya, bitti.
Kaç? Kazandım.
<laughs>
<laughs> Şimdi e, yazık çocuğa ya. Hadi.
Abi ya. Oğlum bana da yeşili gelmiş iyice ya.
Çünkü değiştirdim kanki ya. <laughs>
Şerefsiz. Bak ne yapacağız biliyor musun? Telefondan kronometre tut yedikten sonra otuz saniye dayanacağım, tamam mı? otuz saniye dayanmaya çalışacağız.
Bekle.
Çalışacağım. Ah, İçim ürperiyor.
Oo, ya yoksa.
<laughs>
Bir, iki, üç başla.
Ananı sikeyim.
<laughs> Yiyeceksin dayı, ben anlamam. Ye lan. Ye ye. Titriyor çocuk yazık ya.
Klimayı aç.
Sonra açar sıcak üflüyor gerizekalı.
Boğazım yanıyor.
Hadi. Sonunda sana bitsin bari gerizekalı.
Abi ben normal biber sevmiyorum. Ananı.
Ye çabuk hadi. Al bunu da ye.
Abi. Ah.
Hadi iç iç hadi geçti zaman. Dur bakayım acı mıymış biber. Acı gelmedi lan bana. Ah!
Evet arkadaşlar, da böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Yanıyorum ben. Kanka git video kapat. Herkese görüşürüz. Bay bay.